Merhaba dostlarım, şimdi size göstereceğim bu fotoğrafa dikkatle bakın. Bu, geçen gün parkta bir grup kekolar yüzünden kalbinden vurularak hayatını kaybeden birinin son fotoğrafı. Bu videoyu yapmamın sebebi sadece bir ölümün hikayesini anlatmak değil. Bu zihniyetin, bu kültürün ve bu kafa yapısının her geçen gün nasıl büyüdüğünü ve daha fazla insanın hayatına mal olduğunu göstermek. İzlerken sadece o kişinin yaşadıklarını değil, aynı zamanda toplumun nereye doğru sürüklendiğine de bir bakın. Çünkü bu olay yalnızca bir can kaybı değil. Aynı zamanda bize toplumsal olarak zorbalığı nasıl meşrulaştırdığımızı, bireylerin birbirlerine güç gösterisi yaparken kendi kimliklerini nasıl kaybettiklerini ve bu kötü kültürün nasıl yayıldığını gösteriyor. Bu kültürün en tehlikeli yanı ezikliğe ve zorbalığa duyulan hayranlık. Bu durum bireylerin yalnızca kendilerine değil, toplumun geneline de büyük zarar veriyor. Öncelikle bu tür insanlar görünürde güçlüymüş gibi davranırlar. Ama bu güç tamamen sahte, altı boş, içi korkularla dolu bir maske. Bu kişiler sürekli kendilerini başkalarına kanıtlamaya çalışırlar. Çünkü gerçek güç kendini ispat etmeye gerek duymaz. Güçlü insan varlığını göstermek zorunda kalmaz. Duruşu, bakışı, tavrı zaten her şeyi anlatır. Ama bu sahte delikanlılar sürekli bir şekilde ben buradayım demeye, korku salmaya ve güç gösterisi yapmaya çalışırlar. Peki neden böyleler? Neden sürekli başkalarına kendilerini göstermeye ihtiyaç duyuyorlar? Cevap basit. İçlerinde büyük bir boşluk var ve bunu başkalarına yansıtmak zorundalar. Amaçları gerçekten korkutmak değil, onay almak. Kendi kimliklerini bulamıyorlar ve bağımsız bir birey olarak yaşamak korkutucu geliyor. Bağımsızlık, kendi hayatını, kararlarını ve sorumluluklarını üstlenmek demek. Ama bu kişiler için bu o kadar korkutucu ki tek bir birey gibi yaşamak yerine sürekli başkalarına gösteri yapıyorlar. Bu insanlar yalnızca sokakta, mahallede, okulda değil, her yerde varlar. Otobüste, metrobüste, kafelerde. Hepsi birbirinin kopyası. Ve bu kültürün en tehlikeli yanı bir kez yayıldığında hızla bulaşması. Sosyal medya bu kültürün en büyük yayıcısı. Platformlar insanları taklit etmeye, özenmeye ve birbirlerini sürekli gözlemlemeye itiyor. Bu kişiler kendi mahallelerinin sınırlarını aşmış durumda. Artık tüm toplum üzerinde etkili olabiliyorlar. Şiddetle, küfürle, korkuyla kendilerini göstermek bir moda haline geldi. Sosyal medyada sürekli şiddet içerikli videolar, kavga görüntüleri, ben buradayım paylaşımları görüyorsanız bir süre sonra buna özenmeye başlıyorsunuz. İnsanlar bunu popüler olmakla ilişkilendiriyor. Kek olmamak, yani bu kültüre dahil olmamak, geride kalmış gibi hissettirebiliyor. Mahallede, okulda, iş yerinde herkes bir şekilde bu davranışları benimsemeye zorlanıyor. Başkalarını sindirme, bağırarak güç gösterisi yapma, sürekli çevresine ben buradayım deme. Bunlar artık norm haline gelmiş durumda ve bu kısır döngüden kaçabilen neredeyse yok. Bu kültür aynı zamanda insanları kutuplaştırıyor. Bir yanda kendini hiç kimseye boyun eğmemiş, güçlü sanan kişiler. Diğer yanda buna özenen ama gerçekte o kadar da güçlü olmayanlar.
Hayatında kavgaya karışmamış, kimseye tokat atmamış çocuklar bile bu tiplerin tavırlarını taklit ediyor. Aslında bu toplumda güç gösterisinin zayıflığı ortaya koyduğu bir paradoks. Ne kadar bağırırlarsa içlerindeki korku o kadar açığa çıkıyor. Ama kimse bunu görmek istemiyor çünkü herkes bir şekilde bu kültürün içinde yaşıyor. Bu davranışlar artık bir tür sosyolojik virüs gibi yayılıyor. Sosyal medya sayesinde her şey daha hızlı ve daha geniş kitlelere ulaşıyor. Kültürün bu şekilde yayılması toplumun moral çöküntüsünü ve bireylerin korku temelli etkileşimlerini görünür hale getiriyor. Bu virüsü eleştirenler ise çoğu zaman suçlanıyor, susturulmaya çalışılıyor. Ön yargılar burada çok önemli. Bir ön yargı bazen bizi koruyan bir mekanizma olabilir. Ama toplumun geneline bakıldığında bu kültürü eleştirenler dışlanıyor, övülen ise popülerlik kazananlar. Birçok kişi sosyal medyada veya mahallede zorbalığı ve kaba kuvveti normalleştiren davranışları destekliyor. Arkadaş çevresi, aile ve komşular bile bu tavırlara göz yumuyor. Çünkü güçlü olduğunu düşündükleri kişilerle çatışmak tehlikeli olabilir. Hatta bazı aileler kendi çocuklarının da böyle davranmasını teşvik ediyor. Benim çocuğum güçlü olacak, herkese kafa tutacak mantığıyla bu yanlış davranışları destekliyorlar. Bu durum derin bir güç ve korku ilişkisini ortaya çıkarıyor. Güçlü görünmek aslında toplumsal bir zayıflığın maskesi haline geliyor. Mahallelerdeki delikanlılar yalnızca kişisel bir tercih yapmıyor. Statü kazanıyor, güç gösterisi yapıyor ve toplumda bir yer ediniyorlar. Bağırmak, göz korkutmak, herkesi kontrol etmek bu kişilerin sosyal rolü haline gelmiş durumda. Korku en hızlı yayılan duygulardan biri ve birini korkutmak etrafındaki herkesin seni güçlü görmesini sağlıyor. Mahalledeki statü artık ne kadar sert olabildiğinle ölçülüyor. Bu ülkede ezikliğe duyulan hayranlık korkutucu boyutlarda. Toplum güçlü olduğunu düşündüğü ama aslında zayıf olan kişilere saygı duyuyor. Zorbalık ve kavga güç gibi gösteriliyor ama bunun aslında zayıflıktan başka bir şey olmadığını anlamak gerekiyor. Peki sizler bu toplumun bir parçası olarak bu durumu nasıl görüyorsunuz? İçinde bulunduğunuz bu yanlış kültüre farkında olmadan katkıda bulunuyor musunuz? Bu kültürün yayılması sadece bireysel bir sorun değil, toplumsal bir problem. Eğitim sisteminden sosyal medyaya, aile yapısından mahalle kültürüne kadar her yerde etkisi var. İnsanlar birbirine özeniyor, birbirini taklit ediyor ve bu davranışlar bir nevi bulaşıcı hale geliyor. Güç ve saygı artık korku üzerinden elde ediliyor. Mahallelerde, okullarda, iş yerlerinde bu durum norm haline gelmiş durumda. Ancak gerçek güç korku ve zorbalıkla elde edilemez. Güç, kişinin kendi kimliğine sahip çıkması, sorumluluk alması ve başkalarına saygı göstermesiyle ortaya çıkar. Sahte delikanlılar bunu asla anlamaz. Onlar sadece maskeler takar, kendilerini sürekli göstermek zorunda hissederler. İçlerindeki boşluğu kapatmak için başkalarına korku salarlar. Ama gerçek hayat bu maskelerin sürdürülemediğini çok çabuk gösterir. Bu kültürün sonuçları ciddi. Toplumda kutuplaşma artıyor, gençler yanlış rol modelleri takip ediyor ve şiddet normalleşiyor. Mahalledeki statü savaşları, okulda ve iş yerinde güç oyunları, sosyal medya üzerinden yayılan şiddet görüntüleri hepsi birbirini besliyor. Bu nedenle bu kültürü eleştirmek ve farkındalık yaratmak hayati önem taşıyor.
Unutmayın dostlarım, gerçek güç gösterisi sessiz ve etkili olur. Kendi kimliğinizi bulmak, başkalarına değil kendinize güvenmek, maskeler takmadan yaşamak en büyük güçtür. Sahte delikanlılar kısa süreli etki bırakabilir. Ama kalıcı ve saygı duyulan güç korku ve tehdit ile değil, sorumluluk ve karakterle kazanılır.